Bir ıslık tutturmuşum makamı. Buralarda demlenmiş çay misali. Üstüme gelme. Sıcağı henüz üzerimde. Çay bardağı hafif kıvrımlı. Ucunda sevdamın dudak izi. Haydi, haydi şimdi. Geceye merhaba deme saati. Kirpiklerin hedefine saplanan ok gibi. Gecenin matemini dinler gibi. Sustum. Sadece dinliyorum seni. Sen delice yakalanmışsın aşk. Ben özgürlüğe delice sevda. Dedim ya tatlım, bu akşam dün akşamdan iyi. Bir ıslık tutturmuşum makamı. Bizim oralarda demlenmiş çay misali. De- demlenmiş çay misali.